Geçtiğimiz günlerde Bolu'daki Yabancı Uyruklu Sığınmacılar Sosyal Kültürel Yardımlaşma Derneği kurdu. Biz de Bolu halkına yabancı uyruklu sığınmacıların Bolu'da dernek kurmaları hakkındaki düşüncelerini sorduk.
Asgari ücret kaç para? Ben emekliyim bak bir daha çalışıyorum değil mi? O zaman ne oluyor? Benim param ona ver, hakkım ver. Yazık günah değil mi? Ev üç milyardan aşağı ev kirası yok. Aldığım ben emekli alayım dört milyar, üç milyar yedi yüz lira alıyorum. Geçinebilir misin? Hırsızlık mı yapayım, arsızlık mı yapayım? Ne yapmam lazım? Sevmiyorum naletleri. Gitsin defolsun gitsinler. Olay bu.
Kursunlar yani. Onlar da sonuçta e, yani yaşamak için geldiler Türkiye'ye. Yani kendi ülkelerinden e, yani bir şekilde yani savaştan kaçıp geldiler. Yani bence normal yani yapacak şey, bir şey değil.
Bence sığınmacılar kendi memleketlerine gitmeler lazım. Yani bu kadar sürede orada savaş yok. Savaş var diye geldiler. Bence savaş yok orada. Ama bayramları gidip tatil yapıp geliyorlar öyle. E, savaş olan bir ülkeye bayramları gidilir mi? Bence gitmeler lazım kendi memleketlerine.
Bence güzel bir gelişme. Kendi haklarını savunmaları için veya taleplerinin dinlenmesi için güzel bir gelişme olabileceğini düşünüyorum.
Amacı ne? Ne için yapılıyor? Buradan neye varıyorlar?
Yani ne için kurulmuş?
Tam dernek ama ne derneği bu?
Sosyal yardımlaşma ve kültürel.
Yani bu yani burada de- dernek kurarken hani bir hakları var mı?
Kendi için.
Ne elde ediyorlar da ne hak için dernek kuruyorlar? Öyle bir sıkıntı var.
Hımm.
O yüzden çok bir şey diyemiyorum açıkçası. Hani buraya yıllar önce gelip burada yerleşmiş artık hani ülkeye bir şeyler katıyorken kendileri bir şey elde edemiyor ve bunun için bir dernek kurdularsa, sadece kendi aralarındaki ilişki için bir dernek kurdularsa amenna. Ama bu ne amaçla kuruluyor?
Ya, evet.
Doğru bir şekilde denetleniyor mu? Biz de bilmem ne hayvanlarını koruma derneğinde kurban kesen bir toplumuz yani. Biz kendimiz başaramıyoruz bunu. Bizim içimizdeki sığınmacı bunu ne kadar başaracak bilmiyorum açıkçası.
Hımm.
O yüzden inceleyen merciler doğru inceliyor mu? Amacı ne? Bunları bilmek lazım.
E zaten çok gitti ya. Ne dernek açma derken yani. Ya Türk Türk bitti de Suriye mi kaldı ya? Onu anlamadım ya. Yani gerek yok yani. İlk önce kendi halkını düşüneceksin ya.
Biz ne düşünelim bacım? Biz kendimizi baktık da bir de Suriyeli mi bakalım? Kendi vatandaşımıza yedirelim içirelim. Suriyelinin ne işi var? Gitsin herkes memleketine. Öyle ya, biz bu memlekette barınamadıktan geri onlar nasıl barınıyor?
Vallahi ben vatanımı bırakıp da kaçıp gitmem bir yere. Kendimi konuşuyorum. Yani hangi iktidar gelirse gelsin vatanımı, bıra- vatanımı bırakıp da kaçıp gitmem. Onların farklı. Irak, Suriye farklı. Onlara bir şey demiyorum ama ben gitmem. Vatanımdan ölürüm. Ya istiklal ya ölüm. Hepsi o kadar. Ben onların için bir şey demiyorum ama şöyle bir şey var.
Efendime söyleyeyim, biz infak yapıyoruz devletimiz. Yani bak infak yapıyor. Efendime söyleyeyim. İnşallah onun yüzünden inşallah vatanımıza bir şey olmaz. Daha daha da yapanlar da var. Daha da şey yapanlar var. İnşallah bir şey olmaz vatanımıza.
Yabancı uyrukların Bolu'da e, dernek açmalarına karşıyım. Çünkü hani bunların da kendi ülkeleri var, kendi ülkelerine gitmelerini istiyoruz. Burada kendi halkımız varken, kendi halkımızın e, eksikleri, ihtiyacı varken bunların bir de burada dernek açması demek ki yarın buraya tamamıyla yetiş- e, yerleşeceklerini düşünüyorum. Bu yüzden tedirginim yani. Onların burada dernek açmasına tedirginim yani.
O, o, o dernek yanlış yani. Dernek olmaması lazım. Sabah bir gün bize baş kaldırırlar burada, değil mi?
Gayet normal diye düş- düşünüyorum. Çünkü e, biz de yurt dışına gidiyoruz. Yurt dışında o kadar derneklerimiz var. Yani insanların yaşam hakkı özgür olduğu için ülkede e, yani bence dünyanın neresine giderse gitsin insan insan olarak tanımlanması lazım. Yani sığınmacı olarak değil de insan gözüyle bakmamız gerekiyor. Yani bizim de vatandaşlarımız işte Almanya, Avusturya, dünyanın her bir tarafına gidiyorlar. Oralarda dernek kuruyorlar vesaire. Bunlar dayanışmadır. Şimdi bu dernekler muhabbetine siyasi olarak insanlar farklı bakıyorlar ama kendi halkını düşündükleri zaman orada herhangi bir e, karşı karşıya herhangi bir durumda kaldıkları dönemlerde e, ne yapıyorlar? E, işte Türk vatandaşı işte orada sığınmıyor vesaire bilmem ne gibi düşüncelere sahip olmamak için insanların hakkını genel olarak insan olarak bakması gerekiyor diye düşünüyorum ben. Onun için gayet makul.
İyicene vatanperver bellediler burayı. Kendi ülkeleri. Çok da şaşırmadım açıkçası.
Afganları duydum. Çok şaşırdım. İstemiyoruz yani onları. Tanju Özcan'ı destekliyoruz bu konuda.